Daha en güçlü kılıcı nasıl yapacağınızı biliyor muydunuz? Buradan bir netherite kılıç alıyoruz. Ve sonrasında hemen buraya bir keskinlik yazalım. Keskinlik. Keskinlik 5'i alalım, pardon 6'yı alalım. Ve bunu basalım. Şimdi bir de şuraya alev yazınca zaten çıkıyor. Ateş yazalım. Sonrasında ateş boyutu 2'yi alalım. Ve bunu da bir kılıca basalım. Sonrasında buradan inek alalım mesela. İnek. Mesela şuradan hayvanlardan inek alalım. Nerede? Şöyle göstereyim. Tek atıyor. Hatta yakıyor. Ve böylece kolayca yemek alabilirsiniz. Bu arada şu anda çok büyük bir düşüşteyiz. Bana abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle büyüyorum. Lütfen abone.